Sevgili Fenerbahçe taraftarı, 2025-2026 yılı Fenerbahçe'mize hayırlı olsun. İnşallah bu sene şampiyonluk göreceğimiz bir sene olur. Fenerbahçe transfer haberlerinden anında haberdar olmak için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler.
Perşembe günü saatler 19.45'i gösterdiğinde Fenerbahçe evinde Nice'i ağırlayacak. Şimdi bir başkanlık seçimi yaşadı, geçirdi.
Tabii.
Ve eğer tabii ki Hırvatistan'a yetişebilseydi, gidebilseydi Dinamo Zagreb maçına Saadettin Saran gidecekti. O kafilede olacaktı. Belki orada yapması gereken konuşmayı lig maçına bırakmış olabilir. Ne dersin Onur Şahin? Çok motive edici bir konuşmaydı çünkü o. Gerekli de bir konuşma olabilir. Çünkü bazı futbolcuların kafasında soru işareti haliyle olabilir. Acaba hani yol ayrımı değil ama nasıl bir karaktere sahip, nasıl bizi kucaklayıcı bir tarzı tavrı olacak mı?
Tabii özellikle yabancı oyuncular için de belki biraz daha tereddüt yaratmıştı bu durum.
Nitekim bunu yaşattı. Evet.
Ama şu an itibariyle zannediyorum doğru bir iletişimle bu soru işaretleri ortadan kalkmış durumda. Bir de futbolda şuna inanıyorum ben. Saha içi sonuçları gelince her şey düzelmeye başlıyor.
Değil mi?
Yani son maçını Fenerbahçe kazandı. O maçta farklı kötü bir sonuç ortaya çıksaydı daha değişik tartışmalar da yaşanabilirdi Antalyaspor maçında. Şimdi Fenerbahçe için bu mücadelede evet Dinamo Zagreb karşısında kaybetti Sarı Lacivertliler, 3-1 mağlup oldular. Ama bu mücadelede iç sahada taraftarıyla bütünleştiğinde iyi bir skorla sahadan ayrılırsa üst üste gelecek galibiyetlerle ileriye doğru da daha umutla bakabilecek. Skorlar zor süreçlerinde daha kolay aşılmasını sağlıyor. Futbolda böyle bir gerçek var, kabul edelim.
Harika bir cümleydi. Özetleyen bir cümle.
Tabela her şeyi belirliyor. Huzuru da arttırıyor ya da huzursuzluğu da arttırıyor. Bu yönüyle Fenerbahçe'nin Nice'ten daha iyi bir takım olduğunu düşünüyorum. Nice şu anda 12. sırada. Elbette onlar da yabana atılacak bir ekip değil. Atletik bir takım. Üçlü savunma anlayışları var. Zannediyorum bu maçta biraz derinde bekleyecekler. Daha çok geçiş oyunuyla sonuca gitmeye çalışacaklar. Onlar da ilk maçında Roma karşısında yenilgiye uğradılar. 2-1 kaybettiler. Elbette onlar da bir yenilginin ardından burada bir çıkış arayacaklar. Fenerbahçe'nin daha çok toplu oynayacağı, hücum için yükleneceği, çok adamla rakip kaleye gideceği, rakibin önce takım savunmasını ön plana koyacağı bir maç olabilir. Atletik bir takım Fransız ekiplerinde bu var genel itibariyle. Ama Fenerbahçe'nin şu anki oyuncu kalitesiyle daha ağır bastığını düşünüyorum ben.
Kuşkusuz tabii ki ama biraz da ligdeki görüntüsüne bakmak gerekirse tabii ki Kazandığı bir karşılaşmaydı ama yine eleştirilen noktalar vardı.
Tabii. Eksikler var. Çünkü beraber oynama pratiğini henüz tam anlamıyla kazanmış değil Fenerbahçe. Bu Tedesco öncesinde Mourinho zamanında da biliyorsun hem dizilişle ilgili hem oyuncu tercihleriyle alakalı çok fazla değişiklik oldu ve geçtiğimiz yıldan bu yana bu konu gündeme geldi.
Ama yine mesela 11 şöyle bir geldiğinde kimi nereye yazacağımızı bilememezlik yaşadık değil mi? Ya isimleri gördüğümüzde acaba nerede konumlandırır bu ismi dediğimiz birkaç isim vardı sanki.
Yaşadık tabii. Ki Tedesco zaten Dinamo Zagreb maçındaki tercihleriyle de çok eleştirildi.
Evet.
İşte Çağlar sağ bekteydi, orta alanın merkezini değiştirdi. Semedo'yu oraya kaydırmıştı. Bu da Fenerbahçe'nin kötü oyunundaki faktörlerden biriydi.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Jhon Duran'ın sakatlığı hakkındaki iddialardan, Fenerbahçe ve Kerem Aktürkoğlu'nun imaj hakkı sözleşmesinden ve Fenerbahçe Nice maçı ile ilgili son gelişmelerden bahsedeceğim. Haberimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Fenerbahçe'de Osimhen etkisinden dolayı transfer edilen Jhon Duran belirsizliği sürüyor. Şampiyonlar Ligi play-off'u Benfica maçlarında sakatlanarak o günden sonra antrenmana dahi çıkmayan Jhon Duran'ın yapılan tetkikler sonucunda bir sakatlığının bulunmadığı tespit edilmişti. Hatta MR sonuçlarının da temiz olduğu da açıklanmıştı. Buna rağmen Duran ağrıları olduğunu iddia ederek İspanya'ya dünyanın en iyi spor hekimlerine gönderilmişti. Orada kendisine enjeksiyon tedavisi uygulansa da ağrılarının hala devam ettiğini söyleyen Duran hakkında Serdar Ali Çelikler bomba bir iddia ortaya attı. Vole'de yaptığı programda konuşan Çelikler Duran'ın sakatlığını atlattığını iddia etti ve şunları söyledi. Oynamıyor adam abi, oynamıyor. Ben Mourinho için gelmiştim falan bir şeyler saçmalıyor. Sakatım dedi mi ne yapacaksın? Avrupa'nın iki tane kaskalı oyuncusu var. Biri Florian Wirtz, öbürü Jhon Duran ifadelerini kullandı. Duran'ın Nice maçında da oynaması beklenmiyor. Jhon Duran hakkında her geçen gün başka bir iddia da ortaya atılıyor. 21 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi haricinde başka sözler de verildiği ve yeni yönetimden bu konuda adım atılmasını beklediği de ifade ediliyor. Kerem Aktürkoğlu'nun iki ayrı sözleşmesi olduğunun gazeteci İbrahim Seten tarafından ortaya çıkarılmasının ardından Duran'da da böyle bir sözleşme olduğu da gelen haberler arasında. Kerem Aktürkoğlu ile iki ayrı sözleşme yapıldığı haberlerini de biraz araştırdım. Kulüp içi kaynaklardan edindiğim bilgiye göre bu haberler doğru. Nitekim Hakan Safi de bu iddiaları net bir dille yalanlamadı. Fenerbahçe Kerem'le iki ayrı sözleşme yapıyor. Birinde Kerem asgari ücret olan 22.104 TL kazanıyor. Bu sözleşme şartları da Türkiye Futbol Federasyonu'na bildiriliyor.
Diğeri imaj hakları sözleşmesi ki bu sözleşmeyi Fenerbahçe ile Kerem Aktürkoğlu yapmıyor. Kerem'le Safi Holding arasında yapılan bu sözleşmeye göre Kerem yıllık 7 milyon Euro'dan 4 yıl için 28 milyon Euro kazanacak. Bu farklılığa Fenerbahçe'nin limitlerinin kapanmaması adına yapılan bir yan yol diyebiliriz. Hatta Hakan Safi Fenerbahçe'nin diğer transferlerine de limitlerin verdiği yasal ölçüde kulübe para verdiğini açıklamıştı. Bu durumdan dolayı Fenerbahçe'nin ceza alması için Kerem veya Hakan Safi'nin kulübü TFF'ye şikayet etmesi gerekiyor. Aksi takdirde Fenerbahçe'nin ceza alması mümkün değil. Ceza alırsa bile Fenerbahçe'ye iki sözleşmenin arasındaki fark kadar ceza verilebiliyor. Kerem'e de 4 veya 8 maç arası bir ceza gelebilir. Fakat dediğim gibi şikayetin taraflar tarafından gelmesi durumunda bu cezalar verilebilir. Fenerbahçe'de Nice maçı hazırlıkları da devam ediyor. 2 Ekim Perşembe günü Chobani Stadyumu Şükrü Saraçoğlu kompleksinde oynanacak olan maçın hakemi de belli oldu. UEFA'dan yapılan açıklamaya göre maçı Sırbistan Futbol Federasyonu'ndan Srdjan Jovanovic yönetecek. Domenico Tedesco'nun kovulacağı haberleri de günden güne azalırken başarılı teknik adamla yapılan görüşmede kendisine güvenin tam olduğu da söylendi. Tedesco'nun yeni başkan Saadettin Saran'la yaptığı görüşmede bu takımın özgüvene ihtiyacı var. Baskıyı kaldıramayan oyuncularım var. Sizden onlarla daha fazla ilgilenmenizi istiyorum dediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin başkanlık seçiminde ortaya atılan maaşları ödeyemez iddialarının özellikle yabancı futbolcuları da etkilediği ortada. Saadettin Saran'ın sorun Samandıra'da demesi üzerine yönetim kurulundan bir süre Samandıra'da vakit geçirmelerini istediği de gelen haberler arasında. Fenerbahçe Nice maçının ilk 11'ini yarın yapılacak son antrenmanın ardından sizlerle paylaşacağım. Domenico Tedesco bu maç için adeta Samandıra'da olağanüstü hal ilan etti. Geleli kısa bir süre olmasına rağmen antrenman performansının ilk 11'i seçmesinde önemli olduğunu oyuncularına sürekli söyleyen Alman teknik adam bu maçın önemine her takım toplantısında dikkat çekiyor.